Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Bu videoda hazine için bir tekne inşa et oyununda ard arda bombalar nasıl yapılır bunu göstereceğim. Diyelim ki çok fazla bombanız var ve bunları hiçbir yere sığdıramıyorsunuz. Bu bir çözüm videosu. Hadi hemen videomuza geçelim ama videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Ki emeklerimin karşılığını ben de bu şekilde almış olayım. Tek yapmanız gereken sadece ekranı kaydırıp like butonuna basmak. Çok basit değil mi? Şimdi videomuza dönelim. Evet, ben şu an başlangıçta başladım. Siz şuradaki spamlarda başlıyorsunuz. Adamlar garip bir şey yapıyor ama o bizi ilgilendirmez. Şimdi buraya kadar geliyorsunuz. Sizin boyunuzu aşacak kadar blok dikiyorsunuz buraya. Sonra bu herkesi öldüren böyle gıcık bombaları alıyorsunuz. Sonra buraya sakın şöyle yapmayı denemeyin. Böyle karakterinizi öne koyup böyle böyle yapmayı denemeyin. Fake olursunuz. Şimdi göstereceğim gibi yapın. Bakın karakterinizi arkaya koyun. Evet. Allah olmadı ya. Bas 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 bas. Evet oluyor şu an. Başardık. Aynen böyle çok dikkatli bir hizada yaparsanız olur. Evet tamam, oyun çökertmeyelim. Bu videoyu birkaç keredir çekiyorum. Video başarısız olunca biliyorsunuz. Videoyu yayınlamak kalbimden geçmiyor. Tamam, şimdi buna tıklayalım. Hazır mısınız? Oyun çok büyük ama 30 tane falan bomba var. Şimdi sizlere tankımı göstereyim. Tanka hazır mısınız? Kocaman, devasa, insanları gıcık eden mükemmel bir tank. Ya da tanktan önce setimi göstereyim. Set 1, set 2. Tamam, set 1'i de göstereyim, set 2'yi de göstereyim. Set 1 böyle bir set işte. Bir sürü bomba var. Mini can var. Sonra set 2 biraz daha konforlu. Böyle çoğunlukla altın bloktan yapılmış ve izleme alanı daha yüksek. Burada blok var ama buradan blok yokmuş gibi görünüyor. Sihir. Tamam, şimdi mükemmel şey tanka gelelim. Evet. Bunun içinde tam 280 tane bomba var. Ve oyunu kolayca çökertebilecek seviyede. Bu yılda bot ne kadar kolay çökertilebiliyormuş değil mi? Tabii ki bombaların parası da bir güzel insanı masrafa sokmakta bir numara. Evet. Kimi gıcık etsek acaba? Karşıya mı gıcık edelim? Karşıda kimse yok bence. Aman boş ver. Beyazda biri var ve set yapmış. He, başlayacağım şimdi senin setine. Birazdan öyle bir set olacaksın ki. <laughs> Neyse tamam, boş konuşmayalım. Şimdi bunu çapalayalım. Bombaların gücü o kadar güçlü ki direkt boom diye uzaya uçuyor gemi. Hazır mısın bombalanmaya? Baksanıza, oyun donuyor. Duman makinesi yaptık. Oğlum duman makinesi yaptık. Oyun bembeyaz oldu. Cennetin beyazlığıdır.
Cennetin beyazlığıyla alakası yok ama ben öyle espri olsun diye dedim. Hazır mısın? Bir daha bombalanacaksın. A T. Yanlış yere vurduk ya. Şu şöyle yaptı, şöyle çevirdi. Allah. Oyun şöyle çevirince bir dondu, fark ettiniz değil mi? Tamam, şimdi hazır mısın kanka bombalanmaya? Uzaya uçacaksın. Evet, uzaya uçtu. Tankın görevi başarıyla yerine getirildi. O zaman bu videoyu burada sonlandırmıyoruz. Sizi trolledim. <laughs> Her zaman da videoyu kapatacağım. Allah, bu blokların içinden geçilmiyormuş. Ben direkt her şeyimin çarpışmasını kapatsam. Allah! Tamam, reset çekeyim. Merhaba. Çok komik ölüyorum ben. <laughs> Nedenini bilmiyorum, çok komik ölüyorum. Evet, ilk defa sizi trolledim. 1 Nisan'da bakalım sizi nasıl trolleyeceğim. Evet, 1 Nisan'da sizi trollemek için mükemmel bir gün. Tabii ki çok büyük bir troll olmayacak bu. Evet, böyle 4 tane koyuyorsunuz yine. Yine aynı taktik. Böyle karakterinizin arkasına geçiyorsunuz. Sonra benim 10 tane varmış. Böyle dikkatlice yerleştiriyorsunuz. Bas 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 bas. Şimdi buton koy, buton buton. Buton nerede? Koy butonu. Şimdi kendimi ateş edeceğim. Allah! Brrr, geberiyoruz. Sese bak sese. Maşallah. <laughs> Neyse. Evet, bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tamam tamam, troll değil. Gerçekten video bitti. Evet, sağdaki ya da soldaki videolardan bir tanesi seçin ve kanaldaki eğlencenize devam edin. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.